Hepinize selamlar. Ben Renat. Sıfırdan Bıçağa serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Son videodan elimizde olan bakiyemiz 173 yuan yani 24 dolar. Normal sattıklarımdan aslında 24 dolar 43 sent elde ettim. Fakat direkt yuvarlayarak düz sayılarla devam etmeyi planlıyorum. Ayrıca video 10 günde bir çıkmak yerine haftada bir olması için artık bakiye için bir hafta takas banı beklemeyi düşünmüyorum. Onun yerine hali hazırda bulduğum skinleri direkt craftlayacağım. Ama o anki fiyatlar değişim gösterebilir. Videoya geçmeden önce sizlere çekilişimizden bahsedeyim. Şu anda devam eden çekilişlerimizden bir kişiye AK-47 Redline ve bir kişiye de Major bileti veriyorum. Katılmak için Discord'a gelebilirsiniz. Link açıklamada. Evet arkadaşlar, ilk trade up'ımızdan başlayalım. Ekranda görüyorsunuz ilk trade up'ı. Artık alt tab'a falan atmayacağım. Direkt ekranda göstereceğim neye çıkabileceğini vesaire. Her neyse, takas kontratımıza geçelim. En yenilerden bahsedelim. Buradan Glow'umuzu seçtik. MP9'larımızı seçelim. Yanlış koyduk tabii ki de. Bu craft'tan arkadaşlar iki tane olacak ve ortalama olarak craft için sanırsam 60 cent gitti. Blokları direkt ana fiyatından buldum. Hiç order falan uğraşmadım. MP9'larda ana fiyatta olanlardan buldum en başta. Bir de bir cent sadece overpay isteyenler vardı. Onları da satın aldım. Yani normalde 55-56 centken bu trade up. Buff'tan alıyorum bu arada. Buff fiyatlarını söylüyorum. Pek uğraşmadım. Direkt buldum yani. İlk direkt çektim topluca bulk mu? Topluca satın alım attım işte. İlkine geçelim. Buradaki şansımız %20 ile kaybediyoruz. Aslında şu anda bir saniye bakayım. Evet, şu anda baktığımda kaybetme şansımız yok. Çünkü 60 sente denk geldi ve en kötü 9 sent kar ediyoruz. İlkini yaptık. Ve evet, 9 sent kar ettik. İkincisine geçelim. Eğer P250 gelirse direkt iki katını alıyoruz. MP9'lara geçelim. Buradan MP9'lar. Heh. Evet. Şimdi diğer takas kontratımıza geçelim. De bu ve oksit alevini de koyduk. Hemen bakalım ikinciden ve ikiye katladık. Evet, bir sonrakine geçelim. Bundan da sanırsam iki tane yapacağım. Ya da 3 tane. Onu tam hatırlamıyorum. Çünkü bunları 2-3 gün önce falan satın aldım. Her neyse. En başta arkadaşlar görüyorsunuz M249'lu olanı yapacağım. Ve bu M249 Chroma'ya ait. Aynı şekilde bu float'ta şey bulamadım ve Chroma'nın aynı fiyatta başka bir skinine baktım ve XM'i buldum. O yüzden birisi M249, diğeri de XM'li olacak. Aynı fiyatlar sonuçta. 4 tane olacak. Bundan da 6 tane. Hemen bir kontrol edeyim. Evet. 4'e 6, evet.
Hemen floatları zaten gördünüz. Floatlar önemli. Ve bastık. Burada şansımız %45. %45'te kaybediyoruz. Ve iyi kaybediyoruz. Çünkü 1,5 dolar yok. 1 dolar 35 cent falan gidiyor ben aldığımda. Fiyatlar biraz yükseldi çünkü. 1.35 gidiyor. En kötü 30 cent gelir. Onda da 1 dolar zarar ederiz. Bastım. Ve arkadaşlar ilkinden iki katını alıyoruz. 2 dolar 30 cent geldi. Güzel. %15 şansla katladık. Şimdi her şeyi takas yap. Çünkü buglanıyor. Bir sonrakine bir saniye. Benim anlamadığım, ben sanırsam XM'leri fazladan mı aldım? Yo, öyle de gözükmüyor. Her neyse. O zaman iki tane M4 koyalım. M249 koyalım. Ve iki tane pompalı koyalım. Gerçi baksana. Aa evet, bir tane daha ve ha bunlardan da tam var sanırsam. 3 tane yapıyorum o halde bu trade up'tan. Bakayım. 4 tamam. Evet. İkinci trade up'ımızı da yapalım. Yaptık. Ve ne geldi? Yine kar ettik arkadaşlar. İki katı geldi. Çok iyi bu. Ve %10 şansı geldi bu. Gerçi %55 şansımız var da kazanmak için. Şimdi en yenilerden tamam. Devam edelim. M249'umuzu koyduk. XM'i koyduk. O bunun da sticker craft'ı varmış her neyse. Ama kötüdür, ucuzdur. Hemen geçelim. Evet, üçüncüsünü de yapalım. Üçüncüsü de umarım bizi güldürür. Bastık ve tekrardan kar ettik. Çok iyi gidiyor. Evet, hız kaybetmeden bir sonraki trade up'ımıza geçelim. Bu da sanırsam şu an elimdekilerin diğer bir trade up. Aslında şu cezelerle de yapmam gerekiyordu. Fakat ben onların ikinci olanlarını satın almadım, unuttum. Yani yanında başka şeyler de vardı. Her neyse, üçüncüye geçelim. Yine ekranda görüyorsunuz tabii ki de neler gelecek vesaire. Hemen ben de bir bakayım. Şu anda 5 dolar harcamışım ben bu trade up için. Hemen takas koduna koyarken ben diğer bilgileri de vereyim sizlere. Burada 4 tane Spectre atıyorum. Bunlar hayalet. Bir de StatTrak arkadaşlar bu arada bunlar. Hemen koydum. Şimdi hemen bir bakayım tekrardan. 5 dolara en kötü %8 de %16 oldu. Bir saniye. %16 ile 1,5 dolar falan zarar ediyoruz ya da 2 dolar falan. Ama güzel de katlıyoruz olursa. Ve bastım. SSG geldi ve bakıyorum fiyatına 11,5 dolar. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bir sonraki trade up'ımıza geçelim. Bu sefer biraz güzel katlayınca bir öncekilerden Kendimi şımartayım dedim. O yüzden bu gördüğünüz şu an ekrandaki takası deniyoruz. Trade up'ı deniyoruz. Burası toplamda bana 11 dolar falan denk geldi. Çünkü UMP'leri ben direkt çekmek istedim. Ve ilginç olan, ilginç olan demeyeyim de benim aldıklarımdan sonraki gelen fiyatlar aşırı pahalı. Yani normalde bunlar 1.30 iken ben 1.35'ten falan satın aldım. Ya da 1.40'tan falan aldım. Diğerleri 2 dolardan falan başlıyordu. O yüzden bunları tekrardan bulmak zor gibi. Ben sanırsam son olanları satın aldım. Her neyse, bu trade up'ımız en az 11 dolar falan oldu. Bunu bence şeyle yapalım. Konsolla yapalım çünkü 11 dolara verdik. Nereden baksan 350 lira. Ve sadece katlama şansımız %16 sanırsam. Bir daha bakayım. Evet, %16,5. Evet. Ne taraftan bakalım? Hemen bakıyoruz. Bu arada Galil dışında her şey zarar. Yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş yavaş. Lütfen Galil ol. Ama sanki çok kısa. Revolver geldi gibi. Ananı sikeyim. <laughs> Çok güzel kar. Evet arkadaşlar, son kesitimize gelelim. Aslında ben şu an hesapladığımda 30 dolarlık toplamda bir trade up yapıyorum. Şu anki yaptığımla birlikte. Hani bir öncekileri de sayarsak. Orada bir mantık hatası yapmışız. 3 dolar fazladan kullanıyoruz. Onu da şöyle düşün. Bu 3. hafta, 3 haftadır da kasa çıkartıyoruz. Kilowatt kasası 1 dolardan çıkarttığımızı düşünün. 3 tane kilowatt kasası düşürdük mesela 3 haftada. Oradan geldi gibi düşün. Bir de az önce güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi yeni pikem şeyi de videosu da gelecek. Tabii ki de benim mükemmel pikemimle sadece 3 tane mi 4 tane mi ne çıkarttık. O yüzden gold oluyoruz. Hayırlı olsun. Her neyse trade up'ımıza geçelim. Ekranda görüyorsunuz şu anda ne çıkacağını. Şansları daha doğrusu vesaire. Ben de hemen bir kontrol edeyim koyarken. 5'ini de koyalım bir dakika. Bu 5, evet. Bu Tiger'ları daha ucuz almıştım çünkü fiyatlar artmadan top almıştım bunları. Bunlar daha önce envanterimde vardı. Sanırsam 2 haftadır falan bunlar var elimde. Her neyse, şimdi en iyisi Glock çıkabilir. Water Element yani daha doğrusu. Çünkü orada Vogue de var. Bu trade up 7,5-8 dolar vesaire tuttu. Çıkacak olanlardan en kötü ne kadar zarar ediyoruz? 5 dolar zarar ediyoruz. Oo. Ve şansı da %16. Her neyse. Salladık. Ve zarar ettik sonunda. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de son çıkanları, yani trade up'tan yaptıklarımızda çıkanları Steam'de ne kadar ettiğine bakalım. Kilitlenme süresini dedim. Buradan ürünü seç diyelim. Bu Galil beni çok şaşırttı harbiden. Çok iyi kar etti bize. Bunlar vardı. Bu vardı. Bu vardı.
Bakayım 8 tane mi? Aynen öyle. 2000 lira falan gösteriyor. Oo, bayağı. Evet, bunlar yüklenecek daha tabii ki de. Ama şurada gördüğünüz gibi 2080 TL yapıyor. Yani Türk lirasıyla. Yani biz nereden baksanız 50 dolar falan çıkarttık herhalde. Yok, 50 doların daha üstü. 42 oldu. Oo, biz bayağı çıkartmışız. 48 oldu şu anda. Evet. Hadi abiciğim hadi. Ya bu niye video öncesi yapmadım ya? Her neyse. Ya 62 dolar ki 63,5 dolar yani komisyonun halinde 55 dolar elimize geçiyor. Şimdi Buff'tan ben tabii ki de <laughs> bunu önceden hesapladım. Buff'tan hesaplayınca şurada da gördüğünüz gibi 8 tanesi. 52,5 dolar elimize geçti. 24 dolarla 24,5 dolarla vesaire başladık. İki katına çıkarttık parayı. Şu Galil sağ olsun. Evet, güzel gidiyor şu an seri. Sanırsam bir 3-4 bölüme bence bir bıçak çekeriz artık. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.